Red Bull sürücüsü Max Verstappen, Bahreyn Grand Prix'sinin sonunda Lewis Hamilton'ın pist dışından geçtiği için İngiliz pilota yol vermektense zaman cezası almayı tercih edeceğini söyledi. Verstappen ve takım patronu Christian Horner arasındaki telsiz konuşmasında Hollandalı pilotun yerini geri vermek istemediği ortaya çıktı. Genç sürücü bunun yerine beş saniyelik bir ceza almayı tercih ediyordu. Verstappen takım telsizinden "Devam etmeme neden izin vermediniz? Rahat bir şekilde beş saniyelik bir fark açabilirdim. Böyle ikinci olmaktansa o şekilde kaybetmeyi tercih ederim" şeklinde bir yanıt vermişti. Horner takımın hemen yarış kontrol tarafından bilgilendirildiğini ve hakemlerin kendilerinden pozisyonu Hamilton'a geri bırakmalarını istediğini söyledi. Yarıştan sonra Verstappen Hamilton'la olan mücadeleyi kaybetmesinin üzüntü verici olduğunu söylerken yine de olumlu şeylere odaklandı. Elbette üzüntü verici bir şey ama olumlu şeyleri de görmelisiniz. Onlarla gerçekten mücadele edebiliyoruz ve bence yıla böyle başlamak harika dedi. Genç sürücü Hamilton'a pozisyonunu geri vermesinin ardından son birkaç turda dünya şampiyonunu zorlayamadı. Verstappen yarışın başından itibaren yavaş virajların çıkışında hızlanma problemi yaşıyordu ve Hamilton'la mücadelede bu durum açıkça görüldü. Son olarak bu konudaki görüşü sorulduğunda Verstappen, "Orada ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Düşük hızlı virajlardaki sorunun tamamen çözüldüğünü sanmıyorum. Buna bir göz atacağız ancak yarışı tamamlamayı ve iyi puanlar almayı başardık. Asıl önemli olan konu bu." Yarış başlamadan üzerlerinde büyük baskı olduğunu söyleyen Hamilton konu hakkında şu yorumları yaptı. Bu yarışı savunan pozisyonda ve bunun zor bir başlangıç olduğunu bilerek geldik. Herkes sahip olduğumuz şeyi en iyi hale getirmek için inanılmaz şekilde çalıştı. Herkese minnettarım. Yarışta aracı ve zihniyetimizi tutarlı şekilde korumak ve hata yapmamak çok zordu. Eğer Max o hatayı yapmasaydı büyük ihtimalle yarışı kazanabilirdi. Hamilton sonlara doğru üzerindeki baskıyı arttıran Hollandalı pilot hakkında harika bir sürücü yanıtını verdi ve Red Bull'un aracının kendilerininkinden daha iyi olduğunu söyledi. Kısa bir süre başka bir aracın arkasında lastiklerimi kilitledim. Sanıyorum ki Max da D R S'nin dışındaydı ve bu yüzden aracın arkasında çok kayıyordu. Baskı çok büyüktü ve o harika bir sürücü. Araçları da daha hızlı ve onu daha yeni lastiklerle arkamda tutmak uzun süredir sahip olduğum en zorlu mücadelelerden biriydi. iki bin yirmi bir için sıkı bir şampiyona mücadelesi beklediğini de ekleyen Hamilton, Red Bull'un bir sonraki yarışı intikam almak için geleceğini de söyledi. Kesinlikle önümüzde harika bir mücadele var. Bunun onlar için sonuncusu olduğunu düşünmüyorum. Bir dahaki yarışı intikam almak için gelecekler ve bu yüzden çok çalışmalıyız. Umarım taraftarlar keyif almıştır. Buradan sonra sürekli ileriye gideceğiz.
Bir diğer Mercedes pilotu olan Bottas da yarışın ardından hayal kırıklığı yaşadığını kabul etti ve yarış boyunca uygulanan stratejiyi sorguladı. Kesinlikle hayal kırıklığı yaşıyorum. İyi olan şey takım olarak iyi puanlar almış olmamız. Ancak kendi açımdan baktığımda strateji açısından hep saldırı yerine defans tarafındaydım. Ancak kendi açımdan baktığımda taktik açısından hep saldırı yerine defans tarafındaydım. Buna oldukça şaşırdım ve bu normal bir şey değildi. Bu açıdan ideal değildi ve ardından yavaş bir pit stop oldu. Bu durum tüm fırsatları almış oldu ancak performansımız iyiydi. Ancak evet, moral bozucu bir yarıştı. Mercedes'in kendisini Max Verstappen'e karşı kullanıp kullanmadığı sorusuna Bottas, İki araçla birden buradayız ancak farklı lastiklere sahiptik. Bu açıdan gerçekten stratejiyle oynayabilirdik. Ancak bugün benim tarafımda bazı şeylerin açık olmadığını düşünüyorum şeklinde yanıt verdi. Ferrari pilotu Charles Leclerc, İtalyan ekibin geçen yıla kıyasla performansını geliştirdiğini ve artık daha iyi bir durumda olduğunu düşünüyor. Yarışın startı oldukça iyiydi. Ardından diğerlerine baskı yapmayı düşündüğümüz pit stop'a kadar lastikleri oldukça iyi şekilde yönetmeyi başardım. Son bölümde daha eski lastiklerimiz olduğu için epey zorlandık. Ancak geçen yıla kıyasla hızımızı arttırmayı başardık ve olumlu olan şey bu. Elbette henüz olmak istediğimiz yerde değiliz. Ancak ilerleme kaydettiğimiz zaman mevcut pozisyonumuzun farkında olarak bunu pozitif şekilde ele almalıyız. Elbette yapılacak çok iş var. Aynı zamanda bu benim için de geçerli. Çünkü bu pist şahsen yarışı yönetmekte hiç başarılı olmadığım ve her zaman sıcaklıkla mücadele ettiğim bir pist. Bence bu açıdan iyi bir başlangıç oldu. Geçmişe baktığımızda iki bin on dokuz hariç Ferrari Bahreyn'de hiçbir zaman çok iyi değildi. Bu açıdan olumlu bir başlangıç oldu ve şimdi buradan iyi şekilde çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Diğer yandan takım arkadaşı Sainz da şunları söyledi. Başlangıçta debriyajı bırakırken bir hata yaptım ve aracın yarışta nasıl davrandığını anlayabilmek adına McLaren'le yarıştığım döneme göre daha az agresif sürdüm. Kendimi trafikten uzak ve temiz havada bulduğumda aracı tanımaya ve hızımı ortaya koymaya başladım. Şahsen mutluyum. Ne yazık ki ilk turda çok temkinli davrandım ve en büyük hatam buydu. Geçmişteki gibi agresif olmam üç yarışımı alacak. Tempom özellikle orta sertlikteki lastiklerle beklenenden daha iyiydi. Gerçekten çok iyiydim. O kötü ilk tur olmasa McLaren'e daha yakın olurdum ve onları zorlayabilirdim. Yine de mutluyum. sekizinci sıranın özel bir sonuç olmadığını biliyorum ancak yarış temposuna ve lastik aşınmasına bakarsam Ferrari ile ilk yarışımdan memnun kalabilirim.
Aston Martin pilotu Sebastian Vettel ise yeni takımıyla ilk yarışının ardından araçta henüz istediği şekilde hissetmediğini söyledi. Bugün farklı bir şey denemek zorunda kaldık. Bu yüzden ilk bölümde uzun süre pistte kalmaya karar verdik ve bir noktada çok da kötü görünmeyen tek pit stop taktiğine yoğunlaştık. Sanırım lastik aşınması çok fazlaydı ve etrafımda çok fazla araç olduğu için bana çok fazla zamana mal oluyordu. Yani bu karar bana yardımcı olmadı ama denemek zorundaydık. Elbette şu an olsa farklı bir şey denerdik çünkü işe yaramadı. Ancak yarışın bazı bölümleri o kadar da kötü değildi. Vettel sıralama turlarında sarı bayraklara uymadığı için grid cezası almıştı. Dünkü yarışta ise Esteban Ocon'u arkadan çarptığı için on saniyelik zaman cezası aldı. Alman pilot Ocon'la ve aldığı cezalarla ilgili şöyle söyledi. Esteban'ın sağ tarafta kalacağını düşündüm. Fakat sola doğru gittiğinde tam olarak önümdeydi. Lastikleri kilitledim. Bu yüzden muhtemelen benim hatamdı. Aldığımız cezaların sinir bozucu olduğunu söyleyemem ama istediğimiz ya da peşinde olduğumuz en iyi hafta sonu bu değildi. Fakat yarışta öğrendiğimiz ve ele almamız gereken pek çok şey var. Bunların üstesinden ne kadar çabuk geleceğimizi göreceğiz. Ancak araçta evimde gibi hissetmiyorum. Bana karşı mücadele eden pek çok şey var. Bu yüzden gerçekten sürüşüme odaklanamıyorum. Önce bunları çözmeli ve durumu düzeltmeliyiz. Sezonun ilk Grand Prix'sini dokuzuncu sırada tamamlayan Yuki Tsunoda ise Fernando Alonso'yu geçerken duygulandığını söyledi. AlphaTauri'nin yeni sürücüsü Yuki Tsunoda ilk yarışını puan potasında tamamladı ve iki bin on ikide Kamui Kobayashi'den beri puan alan ilk Japon oldu. Yarıştan sonra bunun onun için ne kadar özel olduğu sorulan Tsunoda, "Öncelikle takıma puan getirebildiğim için çok mutluyum. Pierre için üzüldüm çünkü araçta sorun yaşadı. Uzun süredir puan toplayan ilk Japon sürücü olmaktan da memnunum. Bundan çok gururluyum. Diğer taraftan bu biraz hayal kırıklığı oldu çünkü ilk turda fazla temkinliydim ve çok pozisyon kaybettim. Sonrasında o pozisyonları geri kazanmam gerekti ve bu çok zaman aldı. Bu yüzde yüz performansım değildi," dedi. AlphaTauri yarışın ilk turunda Pierre Gasly'nin ön kanadının kırılmasının ardından sadece iki puan toplayabildi. Yarışın sonucundan ne kadar mutlu olduğu sorulan Japon pilot yarıştan iyi şeyler öğrendiğini ve Fernando Alonso'yu geçtiğinde duygulandığını söyledi. Gerçekten mutluyum. Bu hafta sonunu sıralamalardaki ilk bölümden beri keyifle götürüyorum. İkinci bölümde orta hamurda biraz zorlanmıştım. Orta hamurda çok yol tutuşu alamamıştım. Yarışa bakarsak birçok aracı geçtim ve bu benim için olumlu bir şey. Aynı zamanda iyi bir öğrenmeydi. Fernando'yu geçtiğimde ise çok duygulandım. Onu en son on iki on üç yıl önce yedi veya sekiz yaşındayken gördüm. Birinci virajda Fernando'nun yeteneklerinden korktum ve bir çaylak gibi geçtim. Bunun için biraz üzgünüm.
Japon pilot son olarak da Fernando Alonso'nun örnek aldığı bir isim olduğundan bahsetti. Evet, özellikle babam bir Fernando taraftarı ve onun sürüş tarzına da hayran. Babam Fernando'yu ilk kez Suzuka'da gördü ve son virajdaki hızlanmasını gördükten sonra griddeki en iyi sürücü olduğuna karar verdiğini söyledi. Yarışta Fernando ile birkaç tur sürdüm. Onun lastiklerini her virajda koruduğunu öğrendim. Onu geçtikten sonra onun sürüş tarzını taklit etmeye çalıştım ve birkaç virajda daha iyiye gittiğimi gördüm. Umarım bir dahaki sefere onun yanında sürüş yapmam çünkü önlerde olmak istiyorum. Fernando'nun kötü olduğunu söylemiyorum ancak araç durumu farklı bir şey. Ondan öğrendiklerim gelecek için yararlı olacak.